Bu aşağıdaki bir tane kahverengi doplocu araba var ya, o doksan dörtte böyle diyorlardı. Hüdaver seni Kenya polisiyle konsolosluğuyla birleştiririz. O bizim Alman Alman ırkçılarıyla birlikte bu cinayetleri yaptıkları, yani bir aralarında konuşuyorlar. Ondan sonra da diyor zaten Kenya, Kenyalılar çok kişiyi öldürdü diyor. O arabaya doldurur doldurursun bu enayi patlatırsın patlatırsın diyor. Ben de böyle dinliyorum böyle. Ondan sonra da ben seneler sonra böyle dedim ya, siz bir şey yapın sene böyle. Hangi araba hangi konsolosluk için çalışıyorsa <laughs> plakaların ortasına yazdırın sene dedim böyle. <laughs> Birisi de diyor hay hay efendim, biz senin için her şeyi yazdıracağız. Ben de diyorum he bir yazdırın sene diyorum. Ben, ben bir proje yürütüyorum da onu bir bakmak istiyorum diyorum. Nasıl oluyor? <laughs> İşte Hüdaver'in orospu çocukları da <laughs> bu kahverengi doplocu herhalde. otuz dört K E N yazıyor ya. <laughs> Bunlar işte milleti tecavüz edip öldürenler. Ya ne kötü şey değil mi? Püf, ben bilmiyorum yani. Cumhurbaşkanlıklarla beraber yapmışlar ki işte Alman, Türkiye, Kenya birbirleriyle öyle şey diyorlar yani, koruyorlar birbirlerini.